Merhabalar sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Pınar ben, hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlerin niyetine on beş yirmi iki Kasım haftalık kahve falı bakımını yapacağız. Umarım abone olan herkese şifa olsun diyorum. Bakımlarım bütün abonelerim, bütün takip edenlerim içindir. Lütfen size uyanları alın. Eğer uymayanlar varsa onları diğer fal sahiplerine iade etmenizi ben rica ediyorum. Çünkü bakımda tek bir konu çıkmıyor ve herkesin gündemi de aynı olmuyor. O yüzden ben yine de elimden gelince hangi durumlar var, sizlere hangi konuları ilgilendiriyor, elimden gelince bunlardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hemen şöyle bir yandan gösteriyorum efendim. Şimdi birazcık sakarlığım üzerimde, biliyorsunuz sürekli yaralanıyorum. Ve birazcık da bu tarafı devirdim. Hani ekstradan falla alakalı olan bir şey değil. Ama ben şu kısımdan yine de bahsetmek istiyorum. Yine de falın geneline illaki etkisi oluyor. Şurada birinci kat ve ikinci kat diyebileceğim ve ikisinin de içinde ikişer kişinin bulunduğu daireler var. Yani şunu söylüyor. Senin gönlünden toplamda bu hafta on beş yirmi iki Kasım'da iki tane niyet geçiyor. Var olanın üstüne eklenebilir ya da yeni bir konu olabilir, gündemin olabilir. Ve diyor ki sen bu iki niyetinle alakalı bunlardan birisine elini uzatabilecek ve bunu tertemiz bir şekilde hanene çekebilecek seviyeye elini uzatabilecek, öyle diyeyim, ya da eğer niyetin bir kişiyle alakalıysa onunla sohbet edebilecek, onunla aynı şeyleri paylaşabilecek düzey diyelim. Oraya gelme durumu senin gündeminde artık var. Öyle diyorum ve şöyle bir bakıyorum. Aslan veya akrep. Bir de terazi. Burçlarından tanıdığınız var mı? Biliyorum. Akreplerle ne de terazilerle böyle çok çok iyi anlaştığınızı, hani günlük hayatta belki olabilir ama aşk konularında özellikle anlaşması zor burçlar. Şöyle söylemek istiyorum. Eğer bu burçlardan güneş, yükselen ay tanıdığınız bir kişi varsa, ister hane içi ister hane dışından, bu kişilerin size doğru bir yönelimi olduğunu, işte canım, tamam, olur gibi daha anlayışlı, aa hiç suratıma bakmıyordu, suratıma bakmaya başladı, hiç beni takmazdı, beni takmaya başladı. Eşiniz de olabilir, çocuk da olabilir, patrondan vardır, bir şey rica etmişsinizdir yöneticiden ve bugün için size daha ılımlı yaklaşmaya başlayabilir diyorum ve şöyle hemen bir çeviriyorum.
Şurada bir kağıt gündemi oluşturmaya çalışıyorsunuz. Kağıt dediğim zaman şunu lütfen düşünün. Yeni gelenler de oluyor, söyleyeyim. Bir başvurularınız, noter işleriniz, miras işleriniz, tabii ki hukuki durumlarınız. Hastaneye gidersiniz, estetik olursunuz. Orada kağıtları imza atarsınız. Yine kağıt işidir. Para da yine kağıt işidir. Sınavlarınız vardır. Bunlar kağıt işidir. Ve sizler bu hafta bunları toparlamaya, belki internetten araştırmaya, bu kağıtları yazmaya, bu mahkeme gündeminin oluşması için bir avukatla görüşmeye, şayet gitme durumlarınız gündemde olabilir. Yalnız hani bu sizin ben istediğim için oluyor değil. Bakın birisi var sizin aklınıza ki adında soyadında da S, A, N ve U harflerinden iki tanesi sanki var adında soyadında ve sizi hadi işte bu kağıt gündemi neyse bunu hazırla. İşte evimi almak istiyorsun, ne yapman lazım? Bunu bil ve hadi başla deyip sizi şöyle bir ittiriyor. Bu mesajlaşma da olabilir, bu bir mail de olabilir. Haydi bakalım yaz, mesaj at deyip sizi bir arkadan ittirme, heveslendirme, ama boş bir heves olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öyle bir durum yok. Cesaretlendirme durumu var. Şimdi şu kısma geliyorum. Şurada ayrı olanlar var. Ayrı olanlar dediğim zaman evet, evlilikte evli olabilirsiniz ama ayrı olabilirsiniz. Sevgililik tabii ki ayrılmış olabilirsiniz. Ya da çocuklarınızla, ailenizle bir ayrılma, anlaşamama gibi bir durumunuz varsa bununla alakalı sizi birleştiren bir konu var. Ee, ve ben bu konuyu biraz daha dibinde, bakın yeni yeni kendisini gösteren beyaz bir yılan var. Ama bakın çok küçük, bakın kafası çok belli ama alt taraflar çok belli değil. Ve şurada da e, bu fikir ayrılıkları ya da fiziki bir ayrılık yaşadığınız kişiyle ortak bir sohbet gündeminiz var. Demek ki kiminle bir ayrılık yaşadıysanız, kiminle anlaşamadık ve bu yüzden artık görüşmüyoruz dediyseniz bir sağlık gündemi, öyle diyebilirim. Ee, sizleri tekrardan bir yakınlaştırma durumuna getiriyor efendim. Şöyle şuraya, ana bak bak. Şimdi tam kafanın üstünde. Bu arada ben biliyorsunuz ben hani ister patavatsız deyin ister aa hayır ne gördüyse onu söylüyor. Çünkü ben de öyle görüyorum. İçinden geldiği gibi konuşuyor da diyebilirsiniz. Ben sizi burada, beni yanlış anlamayın, yılan gibi gördüm. Bakın şurada.
Hatta birisi de niye sürekli bir kişi var sizi habire gazlıyor, habire gazlıyor. Ee, şimdi hani şöyle olur ya, annemiz vardır, anne bizi yönlendirir. Bu şekilde bir yönlendirme. Bir akıl hocası diyebilirim sizler için. Böyle sanki bir kişi var yanınızda, hayatınızda. Nerede uçarı kaçarı, nerede şeytanın aklına gelmeyecek kendi yararınız için olan planlar. Hani böyle arkadaşlar olur ya, vah şeytanın aklına gelmez helal olsun dersiniz ya. Öyle planlar yapan bir kişi sizi ikidir itekliyor. Bu itekleyişi bu hafta son ve e, sizi yanlış anlamayın ama bir yılana çeviriyor. Diyeceksiniz ki peki ne yapıyor? Bakın üzerinizde e, sert bir Y harfi çıkmış ve karşısında da bir surat çıkmış. Bu da e, sizin zamanında yüzünüzü açık söyleyeyim yere baktıran, işte aşkım için ben çok çaba sarf ettim ama benim yüzümü öne eğdirdi. Ben güvendim, o bana güvenmedi, beni yüzüstü bıraktı ya da onu yüzüstü bırakmama sebep olacak hareketler yaptı. Bu iş için olabilir, aşk için, çocuklar için elimden geleni yaptım anası babası olarak ama daha fazla yapabilecek bir şeyim yok demiş de olabilirsiniz. Bu bir aile gündemi de olabilir. Her, bu öğretmenler bile olabilir, okul bile olabilir. Şimdi bu şekilde bir durum olduysa şayet daha önceden üç yıl beş yıl fark etmez. Şöyle söylüyorum. Sen öyle bir akıl oyunu dedim ya, bu kişi diyor ki şu yardım eden şeytanın aklına gelmeyecek bütün fikirler bende. İşte onun dediğini yaparak buradaki kişiye diz çöktürmüşsünüz. Artı iki kişiyi ezmişsiniz. Bunların ikisi de şöyle söyleyeyim, ya ikisi de kadın kadın ya da erkek erkek ya da eş. Yani biri kadın biri erkek. Öyle söyleyebilirim. Yani karı koca şeklinde. İnsanlar bu kişilere sanki e, gücünüzle olabilir, kıyafetinizle, sizinle hani uğraştıkları, dalga geçtik, işte benden sonra kimseyi bulamazsın demişler. Hayatınıza öyle biri gelir ki mort olur. Ya da hayatınızda birinin var olduğu hissini yaratırsınız ve mort edersiniz. Artık nasıl bir plan verdiği size belli değil. Ama hem şuradaki iki dedikoducu diyeceğim. Bu şekilde iki kişiyi diken üstünde tutuyorsunuz. Hem de buradaki kişiyi görüyor musunuz? Nasıl akıl oyunlarınızla kendinize bağlamışsınız. Özür de diliyor olabilir. Bakın arkasında da bir A harfi ona doğru gidiyor. Yay burcu mudur bilemem. Bakın emin değilim. Sanki öyle gördüm. Ama yay burcunun özelliğini de almış olabilir. Atılgan ve konuşkandır. Hani bu atılganlığını belki burada, hareketli yanını burada şayet göstermeye çalışıyor olabilir. Ya karakter anlamında da. Ama bir A harfi var. A harfi için her zaman ne diyoruz? Tabii ki yeni başlangıçlardan, başlangıç yapma isteklerinden şayet bize bahsediyor efendim. Hadi bakalım niyetinizi dileğinizi tutunuz. Neden bu kadar içiniz kara?
Bakın gene iki kişisiniz, gördünüz mü? Sürekli iki kişisiniz. Derseniz ya bu benim arkadaşım falan değil. Hani bu benim başka bir tanıdığım, anam, işte kardeşim. Beni evet her konuda bu konularda destekler. Ve benim çıkarım için her şeyi de yapar, her şeyi de düşünür yani diyor olabilirsiniz. Genellikle bu şekilde nerede kuytuda köşede bir zihin, nerede kuytuda köşede alt edici bir plan varsa orada balık burçları, ikizler ve yengeç burçları çıkar. Çoğunlukla bu şekildedir. Şurada temin bir sima çıktı ve geri kayboldu. Demek ki uzun zamandır görmediğiniz değişen bir sima, sima, sima değil, sima sizlerin gündeminde olacak. Gene iki kişisiniz. Şöyle yapsak aslında çok güzel bir kalp çıkar oradan. Bir niyet var. En başta söylemiştim hatırlıyorsanız. Özellikle şu kısımda iki katlı bir durum var. İki niyet var. Hatırladınız değil mi? En başta burada. Ve birisi için artık elimi ona, o kişiye uzatabiliyorum. Elimi uzatıp elini tutabiliyorum. Hemen elimin altında işte var diyeceğiniz bir olay var demiştim. Oradaki durum bu. Bir tanesi artık ne dilediyseniz ama ikisi de çok okkalı görünüyor. İkisi de hadi bugün yarın olsun şak şak tak tak denecek işler değil. Hani zengin olayım. Yarın şak diye olabilir misin? Bilemem. Ama hani tabii ki normal şartlara baktığınızda yarın hemen olacak gibi değil. Hani biraz daha dilekleriniz, niyetleriniz uzun süreli görünüyor. İşte sınavı kazanayım. Sınavım bugün mü? Hemen bugün mü? Gibi. Hani daha ileri tarihli bir niyet, bir dilek gördüm. Ama okkalı ilerliyorsunuz. Sağlam ve kararlı olarak sizleri gördüm. Bir çıkış kapısı açıyor yaşlı bir adam. Şimdi yaşlı adam dediğim zaman kahvede şöyle doksan yüz yaşı değil, kırk beş ve üzeri, hani yaşı olan insan olarak geçiyor. kırk beş ve üzeri bir adamdan güzel bir yardım olarak söyleyebiliriz. Bakın bu arada dileğiniz çok güzel, okkalı bir şekilde buraya kadar geldi. Onun dışında söyleyeceğim ekstradan bir durum yok. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.